Bugün fark bulmaca oynuyoruz. Bu arada aslında oyuna ilk girdiğinizde böyle bayağı bölümler oluyor. Sizinki bir tane burada açık olacak. Birinci bölüm. Ben yanlışlıkla tıkladığım için hadi burada açıvereyim dedim. İlk farkımızı bulduk. Adam gösterdi zaten. Birisi daha burada, birisi daha burada, birisi daha burada, birisi de daha burada. Çok kolaydı bu. Aa, Aras da gelmiş. Hoş geldin.
Ama abi görünmüyor ki.
Gelir o, gelir, yüklenir o. İneğin şurasında. Kapı. Bu arada önceden oynamadım bu arada. Çok kolay.
Hah.
Bu. Bu. Beyaz havuç mu olurmuş?
Ay buymuş. Bu değil.
Aa, bu çok kara. Başka ne var? Aa, bulut.
Ay. Ne var bir de?
İlk önce pencereden başlayayım diyecektim.
Unuttum. Ha.
O. Saat.
Bu.
Ha, lamba.
Hı. Bulut.
1, 2, 1, 2.
Kapı.
Burada şey yok.
Zaman.
Başka, halının rengi.
Aa gördüm bu.
Ha, bir de şey. Tamam sen sus.
Ay.
Ben video çekiyorum ya.
Havuç. Konuşabilir miyim ara sıra sende?
Bu. Biraz. Şu.
Daha başka nerede ya?
Heh, bu.
Ha.
Bak. Şurada.
İnek mi?
Geç.
Gerçekten.
Bahçeye mi geçtin?
Hayır.
Yok. Arkadaşlar durun, ben de Aras'ı kendi yanıma getirteceğim.
Bu. Ay. Hop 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 hop. Geç.
Tamam. Şu an aynı yerdeyiz Aras'la.
Tamam. Şimdi hangisi?
Aa, bulut.
Bulut. Dur ben. Bu mu?
Sen kendin yapmaya çalış.
Bu. Ah, buldum.
Aa. Aa, burada şey yok. Tamam.
Ne var? Bu mu?
Hı hı.
Bu. Başka?
Kendin bul işte. Hı. Aa, ayna. Aa, şu neyse artık bu. Bunlar. Ha. Aa, şey farklı. Camlara bakalım. Camın köşesinde bulut var. Camın köşesinde bulut yok. Halıda bir şey yok. Halıya bakarken yanlışlıkla gözüm şunlara kaydı.
Ya.
Diğeri nerede ki? Sabun değil. Musluk değil. Diğer musluk da değil. Şundan bahsediyorum.
Ya fark yok ki.
Nerede? Kesin tuvalette olabilir. Halıda da değil. Buralarda da bir şey yok. Allah, yanlışlıkla tıkladım. Bu arada 3 tane canımız var. Eğer 3 kere canımız biterse bu seviyeyi baştan başlıyoruz. Tuvalete bir bakalım detaylıca. Ayağının orada şey var. Şu var, şu var, şu var.
Aa, sifonu farklı. Oğlum çok küçük detay koymuşlar.
Ya ben geçemedim burayı.
Top. Evet, arasının şarjı bitti, çok iyi.
Evet.
Aa, karides gibi bir şey. Daş yok, daş. Şurada bir şey yok.
Bulamadım ben orayı.
Bir de ah, şurada. Lan bitmedi mi? Neresi var? Ha, şurası. Elma. Ah, bu. Ay, lan ol. Bu. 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 Başka. Ah. Muslukta mı? Evet, musluktaymış.
Muslukta ne var? Aa, Eyfel Kulesi'ne geldik.
Tamam.
Uçak.
Bu yok.
Güneş.
Dur bir bakayım. Sen bana söyleme Aras, tamam mı? Bulduklarını. Burada yok. Diğeri nerede?
Ağacın rengi.
Ya söyleme demiştim. Neyse.
Ağacın rengiydi.
Ya bunun şeyi.
Oo.
Burada bulut yok. Burada şey yok. Burada bu yok. Burada bu açık. Burada direkt ağaç yok. Başka nerede?
Direkt ağaç mı?
Şurada olmadığına göre kesin şu taraflarda. Evet, burada.
Burada. Oradaydı ya.
Tamam. Aa, bayrak.
Bayrak.
Bayrağın altındaki cam sağlam. Allah'ım bak, Aras dokundu ya.
<laughs>
Şurada şey varmış. Çalının rengi farklı.
Evet.
Ah, şurası yok. Başka ne var? Başka ne var ki ya? 3, 2.
Beşteyiz. 9 lan bu.
Aa, bulutmuş. Niye bulutlara bakmadım ki ben ya?
Evet. Mal gibi bak.
Aha, lan yüklenmiyor. Lan diğeri niye yüklenmiyor?
Mal. Ha.
Heh.
Ha? Yeşil yeşil yeşil.
Şu ne yeşil ya?
Şunun yanındaki.
Aa, bardak. Mantar. Mario'daki mantara benziyor.
Mantar.
Şurada hiçbir şey yok. Aa, çiçek yok. Samboli Kukumelo, neyse neyse. Diğeri nerede? Pencereleri analiz yaptık. Zaten bir tane varmış şurada. Diğeri nerede Kankleito?
Abi ben gelmeyeceğim artık. Sıkıldım ondan.
Tamam. Aa, şuradaymış bu da.
Oha, iki tane elma var orada. Burada ağaç kakanın kavuğu. He, aha halı yok. Şey yok.
Neredesin? Hangi bölüm?
Oğlum nasıl gözüme çarptı lan? Yemin ederim önceden oynamadım burayı bu arada.
Hmm.
He.
Bulamadıklarını söyleyeyim ben.
Oo.
Abi abi.
Ne?
Bu farklı.
Ha, taşın rengi mi?
Aha.
Görmemişim.
Bulamadıklarını söyleyeyim ben.
Evet, bulut.
Tamam mı?
Hayır söyleme, öyle hile olur.
Ama bunu bulamadın.
Ya tamam, bir şey olmaz.
Gö- göz
Diğeri nerede ki? Diğeri.
Göremedim mi bu taşı?
Hı hı. Orada da değil, burada da değil, yapraklarında da yok. İyi de nerede ki ya? Kesin şu an herkes buldu, bir ben bulamadım. Siz bulduysanız yoruma yazsanıza. <laughs> Ben bakayım. <laughs> Oğlum nerede ya?
Selam. Abi ses kaydı var mı? Ses kaydı.
Bilmiyorum. Nerede ya? Aras yardım et bana, yardım et. Ben bulamadım.
Tamam. Hmm. Hmm.
Güzelce ara bak.
Kalkale arıyor.
İpucu ya.
İpucu ne?
Neredeymiş? Dur bir. Oha, burada mıymış?
Oha, benim gözümün önünden kaçmış.
Lan diğeri neredeydi ha, bulut? Hı.
Abi bir daha bu
Aa, stadyumun ışıkları 2-0 tablosu yok. Top yok. Bayraklar doğru mu? Doğru.
dur. Ay şu üstteki bayrak.
Şu. Aa. Tamam söyleme artık.
İki tane oha. Bulamaklarını
Kale de mi? Yok.
en bulamaklarını söyleyeyim mi?
Ah, buradaymış. Hı hı. Ama en bulamadıklarını.
Tamam.
Şurada direkt güneş.
Kaktüs.
Ya sus ya.
Kaktüs kaktüs.
Çöle geldik bu arada.
Şurada. Şurada, şurada. Ha, de burada. Lan bitmedi mi?
9 kaldı.
Hayır, bir tane.
Yani bir tane demek 9 alıyor.
Aha. Şurada.
Ne? Nerede?
Şurada.
O. Garaj.
Aa.
Aa, ışık. Işıklar.
Aa, tamam söyleme ya. Şurada. Lan. Kutuda varmış. Lan nerede diğeri? Nerede? Nerede?
Arabaya bak.
Dur ya. Aa, elimi ısırdı. Bırak. Köpek.
Abi gölge farklı sanırım içindeki.
Harbiden. He aynen.
Ama bak.
<gasps> Oha nasıl lan? Oha bir sürü varmış daha.
Oha 9.
İki tane kaldı.
Niye ışık yanıyor alttan?
Bilmiyorum ki, saatim diyor bu arada.
Saatin yapma diyor. İpucu var.
Şu mu?
İpucu var mı?
İpucu.
İpucu bir daha.
Ne? Oha. Yok yok, bir daha almayalım. Aha! Buldum lan.
Tekerlek.
Tekerlekmiş. Şurada şey yok.
Aa burada yok. Şurada yok. Bu. Bak pencere yok orada.
Sus ya. Şu. 10 tane farkı ben nasıl bulayım ya?
10 tane.
Ama burası kolaymış biraz. Hiç de kolay değilmiş.
Evet.
Aha şu pencere.
Kim? Oo.
Hum. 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 Dur.
Gölge farklı.
Ne gölgesi?
Şu gölgeler var ya farklı gibi.
Tıkla.
Yok.
Değilmiş işte ya.
Farklı gibi görünür.
Yardım et bana.
Tamam.
Benim de beynim yetmiyor ki şu an.
Benim de yetmiyor şu an.
3 3 3 3 3 3 3.
Tak tak tak.
Şey var orada da. Bulutlarda bu sefer bir şey yok.
Dur. Bunda 3 tane, bunda 2 tane.
Ne tıkla.
Bakalım. Yok. Gölgeye tıklamamış olabilir miyim?
Ne? Oha.
Dümen mi? Oha! Ura!
Oha. Biz nasıl?
Orayı görmedim ben. What the heck?
Health.
What the fuck?
Ne diyor oğlum?
What?
Ya sus.
What the fuck? Oh hey, oh no.
Ya yok ki. Sakın tıklama bak, son canımız.
Oh my god. Oh hey, oh no.
Şarjım tamam varmış biraz daha.
Abi şunu biliyor mu? Oh my god.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Oh hey, oh no.
Ha, evet, çok güzelmiş. 3 3 2 1 3.
3 tane varmış. Al diyor. Bak.
Ama
Aa, işte ne diyor?
Gruba katılmam lazımmış. Ya yok ki.
İpucu var mı?
İnternetten çözümüne mi baksak?
Olur. Bence
Tamam, getir telefonunu Aras.
İnternetten bakacağız arkadaşlar. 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 Tık tık tık. İnternetten burayı nasıl yapıyorlar?
Neydi? Dur.
İnternet. Fark bulma oyunu yazacağım. Oh my god, oh hell oh no. Oh my god.
Heh. Biz level kaçtayız?
Level
88.
Evdeyiz.
Bekle. Bulacağım ben.
Level
Adam dur. 16. Biz 16'dayız.
16.
Hı. Level 16'nın çözümünü gösteriyor bize.
Tamam. Tamam. O.
Tamam, yaptık onu.
Tamam. Yaptık. Tablet.
Tamam.
Ay.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Ne?
Tamam, onu da yapmışız.
9 kaldı.
Ne? Oha, bu bulutun burasıymış. Tamam, dur dur. Oha, o ne ya?
Oğlum.
Tamam, saat, tebeşir, kitap.
Abi, o, Tebeşir, kitap.
Bu,
O,
siyah bu.
Siyah.
Burada gülen surat var. Burada şey var.
Abi verir misin artık telefonuma telefon?
Neyi? Al.
Roblox oynayacağım da. Dur. Burana yaz nasıl yapıldığını gösteriyor.
Ya hayır, bakma. Bakmayalım.
Tamam. Ne var?
Bulamıyorum ki.
Dur.
Sıralar. Aa, sıra bu. Renkleri farklı.
Evet.
Ayağı mı yok? Aa, bitti la. Aa, yaptık. Çok iyi. Kapa şurayı zaten. Niye açtın ki sen bunu?
Oo!
Saçma sapan video ya.
Anam.
Aa, bu güneş.
Aku sayang.
Ne?
Aa, Eyfel Kulesi.
İki cam, iki cam, burada cam yok.
Eyfel Kulesi'ni geçmiştik. Doğru.
Orası kapı, orası kapı. Şurada şey yok.
Burası kapı, burası kapı.
Ble. Şurası. Şu. Ya çok zor.
Abi. Çakma doğursan adını ne koyduğuma bak. 31.
Ya. <laughs> Özel serverının ismini 31 koymuş ya.
Evet.
Deli manyak ya.
Yani arkadaşlar özel sonu oyunun ismini.
Ya özel sunucu işte Aras'cığım, bir sus.
Onlar duymuştur yani.
1, 2, 3, 4, 5.
Güneş yok orada.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 1.
O
Orada da 5 tane, orada da 5 tane. İki de nerede bu, nerede? Nerede, nerede?
Bamam, bamam.
Ben salağım ya.
Evet, salaksın.
Gaming. Aa, buldum.
Bana ne da dolfinita.
Hı, hı, hı. Şunun yeri farklı. Şu güneş. Ha, direkt o bir tane sayılıyor. Bu. Bu. Bitti. Kolaydı bu. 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 Kitapların rengi farklıysa ben burada çık.
Oda mı?
Aa.
Odaya mı geldin? Kaçıncı level?
Evet. Keşke gelmeseydim. Bu ne? 13 tane fark var diyor diye.
Oğlum.
Mavi, mavi sarı kahverengi, mavi sarı kahverengi, yeşil turuncu, yeşil turuncu, mavi mavi sarı, mavi turuncu mavi, mavi turuncu mavi.
Oğlum. Mavi sarı.
Olmuş, çok belirginmiş. Yeşil turuncu,
<gasps> Abi.
sarı, dur ya bir sus. Yok.
Yok.
Aha. Aha.
O ne ya?
Vallahi bakmıyorum lan.
Onu nasıl bakmıyorsun sen?
Yani bakmıyorum dedim yani çözümüne bakmıyorum.
Aa, mağara. Mağara.
Şurada bir şey, şurada da. Aa, orada yokmuş. Şurada taş. Şurada bok.
Taş.
Bu taşta çatlak yok.
Çatlak büyük.
Şurada da çatlak yok. İşin dozunu arttırdı ama bunlar ha.
İşin tozunu attırdılar.
Toz mu dedim?
Tozunu.
Toz ben. Allah Allah. Doz dedim.
İşin zorluğunu arttırdılar yani.
Doz. He he. Zorluk istesen.
Zorluk. Meryem babaannem. No, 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 no. Evet, özel sunucuya girmedik.
Bu mu? Evet. Oğlum nerede?
Özel sunucu.
Çok zor ya. Ya bu da benim bu
Hop.
Neyse arkadaşlar, şimdilik buraya kadar olsun. Yani bulamadık zaten. Görüşürüz. Bye.